Ee, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte boyama yapacağız. Bugün babamda video çekeceğim. Boyama öyle boyama kağıdına yapmayacağım. Kendim çizeceğim. Ve şimdi size yeni aldığım bir eşyayı tanıtacağım. Çok güzel bir kalemlik aldım. Şuna bakın, üç gözle. Birinci gözden başlayalım. Yanlış göz yapmışım. Sonuncu göz. Birinci gözümüzde boyalarım var. Şöyle göstereyim. Hemen şöyle. Bakın. Birinci gözde böyle boyalarım. Hemen ikinci göze bakıyoruz. Bu arada ben babamda olduğum için biraz eksik parçalar var. Bir dakika arkadaşlar. Hemen hemen geliyorum. Bir dakika arkadaşlar, bir misafirimiz var mı? Tamam, gel. Peki. Biraz eksikler var ama olsun. Şuraya uçlu kalemlerimi koyacağım. Bu arada arkadaşlar şu kalemi bir dakikalığına çıkartıyorum. Böyle normal bir kalem olduğuna bakmayın. Bir özelliği var. Şöyle bir silgim var. Yine aldık, yumurtlayan silgi diye geçiyor ama lollü. Şurada makas var. Bazı eksik parçalarım var dediğim gibi. O yüzden şurada uçlu kalemlerim yok. Evet, şimdi üçüncü gözde de çok eksik parçalarım var. Onu ben söyleyeyim. Bakın şu, şu silgi kabının içine ataçlarımı koydum. Ataç kutum buraya sığmadığı için ben silgi kabına koydum. Bakın burada ne var? Yani böyle bir şey. Bakın bakalım burada ne, ne yapacağız bununla. Şimdi bunda şöyle bir şey var. Buna kalemimin burasını geçiriyorum. Ya bakar mısınız? Çok güzel oluyor. Evet. Bu kadar da. Evet arkadaşlar, şu eksik bir parça var. Onu da şimdi size göstermek istiyorum. Bakın. Şurada eksik bir parça var. Şuraya silgi, şuraya da kalem açacak gelecek. O da yedek silgim olacak. Şimdi kal- hemen kalemliğimi kapatıyorum. Aa, bu çıkmış. Dursana yerine. Çıkma. Bir de şimdi size bir de dıştan göstereyim. Kapatayım. Hem bu arada benim kalemliğim düşünce artık boyalarım, kalemim falan hiç düşmeyecek. Ben de bunu söylemek istiyorum. Yani çık. Seni kullanacağım ben.
Evet, şöyle bir de dıştan bakın. Şöyle şurası şöyle iki tarafta da ise var. Şurada da böyle bir tutma yeri var. Elinizde bir yere götürebiliyorsunuz. Burada da defter var. Yeni aldığım böyle şeyler var. Başka yeni aldığım bir şey yok. Ataç kutumu da göstermem gerek yok herhalde. Şuraya bir takalım. Ama çok tatlı değil mi? Böyle yazarken böyle sizin buranıza diyeceksin. Çok güzel hissettirecek. Arkada bir tablo var. Çok güzel. Şimdi tablo. Bu tarafa geliyorsunuz üçlü kurt. Bu tarafa geliyorsunuz tek kurtaya bakarken. Çok güzel. Evet. Şimdi hemen başlamak istiyorum ben resme. İlk önce size yapacağım resmi bir YouTube'dan göstereyim. Hemen YouTube'a gidiyoruz. Bu sefer arka planı topladım. Burası dağınıktı, topladım hemen. Kısa aldığım için. Ben yanlış bir yere giydim. Evet. Bu arada ben de kendi şeylerime bakıyordum. Yok ya. Yanlış yazdım da neyse, okul çizimi. Bakın. Şu iki tane okul çizimi var ya. Bakın ben şu mutfak çizimini yaptım. Şu tek boynuz da yaptım. Ama bu tek boynuzu size bir göstermek isterim. Hemen getireyim. Bu arada dosyam da yeni. Göstereyim. Bakın. İki tane. Bir şu mutfaktan var. Bakın şu mutfaktan. Bir tane de şu tek boynuz var. Ben tek boynuzun farklısını yaptım. Bunlar. Bakın gökyüzü gibi yaptım bunu. Şimdi ilk önce okul çizimine bakacağız. Benim istediğim okul çizimi bunlardan değil. Şu okul çizimini yapacağım. Da buna benzerdi galiba. Neyse değiştirelim, okul çizimi değil. Şato çizimiydi. Ben size çapa çizimi diyor. Ya çapa çizimi ne? İyi birlikte. Bakar mısınız şu şatonun güzelliğine? Yıldım.
Yıllardır kullandığım ve okul başarımı destekleyen bir uygulamayı sizlere göstereceğim. Mental Up, matematik, geometri, görsel zeka ve mantık.
Dın dın dın.
Merhaba arkadaşlar, ben Jojo. Şimdi sizlere masalların mutlu
Juju. Ben bu güzel resimleri onlardan buluyorum. Juju diye bir kanal.
Resim çiziyorum diye. Kanalın adı. Bakın ben bir sürü şeyler çizdim bu kitaba. Bakın elmas bile çizdiğim oldu yani. O kadar seviyorum ki çizim yapmayı. Resim yapmayı çok seviyorum. Bazıları hiç güzel olmuyor. Size yaptığım elması göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Şunların tatlışlığına. Bunu da ben çizdim. Çok güzel olmuş değil mi? Ben böyle resim çizmeye bayılırım. Ve kitabımda her boş bulduğum sayfaya resim yaparım. Bakın çok güzel bir resim bu. Bunu boyamadım ama. Tek boynuz biraz kötü oldu. Ben de bunu biliyorum. Sayfa dolu. Heh, şu sayfa boş. Evet, arkası da boş. İlk önce bir şato çizimine bir bakıyoruz. İstersen ben videoyu donduruyorum. Resmimi çiziyorum. Sonra boyamak için geri geliyorum. Bye bye. Evet arkadaşlar. Biraz sessizlik indi içime. Ve ben resmimi bitirdim. Bakar mısınız? Çok güzel oldu değil mi? <coughs> Biraz hastayım. Bir kere de bulut çizmek istiyorum. Hadi gelin. Bulut çizelim. Ben o güzel çizdiği ağaçları çizemedim. Ama olsun. Tuğla da çizmek istemedim pek. Ama bence bana göre çok güzel oldu. Hadi güneşi çizelim. Ben güneşi kendi bildiğime göre çizmek istiyorum. O güneş çizmemiş ama ben güneş çizdim. Bakın güneş yaptım. Arkadaşlar çok üzgünüm. Hemen videoyu durdurmam lazım. Pardon arkadaşlar, minik bir aksilik oldu. Neyse biz resmimizi boyayacağız. Ben bu resmi tam dört renkle boyam, beş, hadi beş olsun için üç renk boyama challenge derler ama ben dört yapayım ya. Hadi ya, beş fazla oldu. Silgim de burada bu arada. Beyaz silgi. Ben beyaz bir silgi olacak. Bakın ben beyaz. Çok güzel.
Silgi bitmeden ama öbürüne geçilmez herhalde. Ama bu arada ben şimdi iki saat kapağını açmak uğra uğraşmak istemediğim için şu şeyini var ya, ne olur ya. Şu onu buraya taktım. Her çıkartacağım zaman bunu buradan böyle çekiyorum. Kapaklı bir şekilde çok güzel çıkıyor. Güzel taktik. Evet. Neyse biz boyamak için ilk önce kalemleri, boya kalemlerimizi alalım. Boya kalemler çok havalı duruyor ya. Bayıldım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel duruyor. Hemen şimdi bütün boyalarımı çıkarmak istemiyorum. Bu yüzden ama çıkarmak <coughs> zorundayım. Siyah falan onları çıkartayım mı sizce? Çıkartayım canım. Onları da çıkartayım. Belki şansım onlardan gelir. Ben bunları video bitince geri yerleştirmek zorundayım. Ben belki yeni bir sıra oluştururum. Ben açıktan koyuya doğru gitmek istedim. Belki şimdi koyudan açığa doğru gidelim. Bollarımın hepsi burada. Burada tam <coughs> on iki boya kalemi var. on iki tane. Düzine tane kalemim var. Benim bu kadar kalemim var ya. Ben bunu yerleştirmeye yere de zaten on ikili bu arada. Çok güzel kalem. Şimdi gözümü kapatıp bunlardan seçiyorum. Ama öyle kapanmak olur mu? Her videoda göz bandı yapıyorlar. Hadi ben de bir göz bandı alıp yapmaz mıyım? Yaparım. Hop, göz bandımı aldım ve geldim. Hemen takıyorum. Göz göz bandı takıyordu. Ben de göz bandı takmak istedim. Evet. Bakın gecelik gecelik takımımın. Hazır mısınız? İndirdim. Nasıl? Bence güzel. Hemen seçiyorum. Bunu aldım. Bu arada dark renk seçiyorum. Şunu aldım. Biraz karıştırmak istiyorum.
Şunu alıyorum. Böyle. Umarım güzel renkleri seçiyorumdur. Biraz daha karıştırayım. Hangi tarafa gitti? Yok gitti. Bir şunu aldım. Ya arkadaşlar, şu şatoya hiç mor renk olur mu? Burada yapmışlar. Ben de gördüm. Evet. Ben de gördüm ama ben istemiyorum mor renk ya. Of ya. Ya bari kırmızı turuncu falan gelseydi ya. Of. Neyse şunlar iyi de şunlar ne ya? Aa. Neyse hiçbir video. Bunlar böylemiş ama ben öyle olmasını istemiyordum. Hemen öyle daha rahat olur diye şöyle açtım. Bunları kaldırayım. Ya bari kırmızıyı da kullansam. Şöyle görünce biraz kamerayı indirdim. Bu arada artık kamerayla çekiyorum. Arkadaşım da kamerayı ödünç aldım da. Gelecek kamerayla çekeyim dedim. Tabii ki de şaka yapıyorum. Kamerayla çekemem ki. Daha şuralarına mikrofon falan takıyorlar. Böyle konuşuyorlar. Benim ondan da yok. Aslında bu kanalı kapatacaktım. <laughs> Ama kapatmadım. Ama komik değil mi ya? Kapatacağım dedim. Okulda hiç kere de kapatmadım. Ama kıyamadım ki zaten. Kıyamazdım. Biraz da böyle boyamalı videolar gelsin değil mi? Evet. Boyaları ben kaldırıyorum. Siz de beni izleyeceksiniz. Bakın. Değişik bir şey yapmıyor muyum? Yani biraz daha sizin için. Dur, aklıma bir şey geldi. Hemen geliyorum.
Gidiyor. Tamamdır. Neden çıktı ya bu? Nasıl bir fotoğraf çekeyim? on saniye falan yapıyor bunu sanırım. Böyle bir fotoğraf çektim. <coughs> Ve daha rahat boyayacağım. Biraz yaklaşayım. Çok güzel. Çıkartayım ya, kötü durdu. İlk önce ben güneşi boyamaktan istiyorum. Sarı rengimle boyuyorum. Kenarlarına da altınlar yapıyorum. Şu çizgiler oluyor ya. Oralara ben havalandırma yapıyorum biraz. Ve ışık veriyor. Ben size de göstereyim. Bakın şimdi size çok hafif bir şey göstereceğim. Şimdi bakın. Ben şurayı da boyuyorum. Şuraya hafif bir boyamak yapıyorum. Hani güneş etkisini veriyor. Şuraya kadar etkisi. Şurada da hafif bir etkisi var. O biraz daha belirginleştiriyor. Çok belirginleştireceğim de sayılmaz. Çok da belirginleştirmeyeceğim. Şöyle. Görüyor musunuz? Çok güzel. Işını da vermiş. Çok güzel. İkide bir çıkıyor ya. Bir fotoğraf çekebilirim. Bir fotoğraf çek çekerim herhalde. <clears throat> Biraz. Ama ben bu üç renklerle bunu boyayıp geleyim.
Uuu. Selam. <laughs> Evet, resmimi bitirdim. Şöyle güzel bir şekilde kestim. Döndürüyorum. Döndürüyorum. Döndürdüm. Nasıl olmuş? Bakın. Ben çok beğendim. Bu arada sadece şu dört rengi kullandım. Bakın bakalım bunun içinde bir şey var mı? Diyeceksiniz ki şu bulutlar koyu mavi mi? Hayır, koyu mavi değil. Şunu bastırarak boyayınca emin olun ki koyu mavi gibi duruyor. Şimdi izleyin. Şuraya yapıyorum. Bakın. Hafif de olsa koyu mavi gibi durmadı mı? Durdu. Duruyor. Koyu mavi gibi durduğu için öyle. Yoksa ben sadece bu üç rengi kullandım. Dört rengi kullandım. Pardon ki öbürü üç diyorum. İşte böyle. Bence ben resmimi e, çok beğendim. E, çok güzel oldu. Siz de deneyebilirsiniz. Yağ okulu yazın. Sonra gıdım gıdım onu çizdikleri bir gıdım çizince dondurun, siz de çizin. Bir gıdım çizince dondurun, siz de çizin. Yapın. İşte bu oluyor. Şurada şöyle ağaçlar vardı. Ben onları da yapmadım. Yapamadım doğrusu. Güzel olmadı. Ben sildim, yenisini yaptım. Çünkü ben ağaç çizmeye çalıştım. Şu sayfa şunun önünde miydi neydi? Önündeydi işte. Ağaç çizmeye çalıştım. İğrenç oldu. Ben gittim yenisini çizdim. Buralar mavi. Bu pembe, mor camlar. Bakın şurada şöyle güzel bir gerek çalıştırmak istedim. Ben resmime bayıldım. Çok güzel olmadı mı? Çok güzel. Burada şunlar kesinlikle gri değil. Şunlar mavi. Evet arkadaşlar. Ee, umarım çıkmaz. Ben çıkıp geri geleyim. Ee, evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone ol tuşundaki bildirimleri açarsanız, tümüne getirirseniz çok sevinirim. Tabii ben buradan ablama iletirim. O da çok sevinir. Size kocaman öpüyorum. Bye bye. Sizi de çok seviyorum.
Ay pardon, sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bye. Bu arada arkadaşlar gözüme eyeliner tap damlalarımı sürüyorum. Neyse. Bye bye.